Bu ne muhteşem ifadedir. Nikahta, evlilikte, kadın ile erkeğin arasındaki sevgide Allah'ın varlığına, birliğine deliller var. O halde bir Müslüman meşru olarak bir evlilik yapmalı. Müslümanın görevi de budur zaten. Nasıl ki yemek kişinin bir ihtiyacıdır. İçmek kişinin bir ihtiyacıdır. Ancak yemenin de içmenin de helalinden, efendim helal olanından, efendim Rabbimizin helal kıldığı hususlardan yapmamız lazım. O ihtiyaçlarımızı gidermek için. İşte nasıl yeme içmede helalı gözetmemiz gerekirken, kişinin cinsel ihtiyaçlarında da onu gidermede de yine helal olan, yani nikahlı bir şekilde kişi bu ihtiyaçlarını gidermeli ve evlilik müessesesi nikahlı bir şekilde tesis edilmelidir. Yoksa kişinin gayrimeşru olarak, nikahsız olarak, nikahsız beraberlik olarak, flört olarak, birlikte yaşama olarak böyle kişinin Allah'ın haram kıldığı bir şekliyle bu cinsel ihtiyaçlarını giderme yönüne giderse bu da nedir? Bu da haramdır, günahtır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi hayatımızın her alanında Rabbimizin emirleri doğrultusunda hareket eden kullarından eylesin. Haramlardan, günahlardan da arslandan ya da yırtıcı hayvandan kaçar gibi kaçan kullarından eylesin.